Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben bugün de arkadaşlar şeyden önce oynamıştım. Bu video çekmeden önce. Ona abone olduk arkadaşlar. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Oyunumuz yükleniyor. Arkadaşlar kanalıma abone like atarsanız mutlu olurum. Başta hemen. Zaten çok kolay arkadaşlar. Geleceksiniz kanalıma, oradan abone ol yazısı var. Ona tıklarsanız olur. Bir de tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar açlığımız yok. İyi açlık. Para zaten iki bin yüz. Arkadaşlar ben bugün şey yapacağım. Neydi onun ismi? Yeni bir yer kuracağım bilgisayar. Zıplaya zıpla. Oley oley. Oyunun grafiği güzeldi arkadaşlar. Şu oyundaki bug P U B G'de yok. Ya açıl. Kapan. Bak mesela. Bak adam nereye bak. Şunu da döveceğiz zaten. Hep dövüyoruz. Oo, gaming chair kaç? Oo, pahalı ama. Benim bile gücüm yetmez. Arkadaşlar şu kaç model? Oo, ben bilgisayar değil. Arkadaşlar ben bugün bir dükkanımı açayım. Ula insan yaşa insan yaşasa bu kadar pisletmez. Hayvan yaşıyor be. Bu ne ya? Ya. Heh. Arkadaşlar benim anlamıyorum. Ben evimi bu kadar pisletmiyorum be. Vallahi bak. Allah belanızı vermesin. Heh. Bu nasıl çalışıyor benim aklım yetmiyor. Ben arkadaşlar ya bu sağlam, bunda hiç sorun yok da o kasada sorun var o bilgisayarda. Evet. Şunu da atayım. Şu süpürge de bukta kalıyor. Dur. Abicim bak geleceksin, gelmezsin. Bu var. Görüyor musun? Tamam geleceksin. Bak geleceksin yoksa Allah amca döverim seni. Elimde sopayla geçeceğim arkadaşlar ya. Çünkü niye derseniz bak çalmaz, çalmıyor da. Bunlar çalmıyor da o hırsız çalıyor. O geldi mi dayak. Çok kötü döveceğim. Aşırı kötü döveceğim. Neyse. Arkadaşlar biz şimdi bizim ne yapalım?
Kripto. Ya arkadaşlar hiç sormayın. Rıza Baba geldi geçen. Çekil dur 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 dur. Dur seni döveceğim, dur dur dur. Arkadaşlar geçen Rıza Baba geldi. Bitcoin minerlar çöp oldu. Şunun bak. Yallah puh. Hayır, medium çıktı. Kaç. Hayır. Hayır. Gelme. Gelme. Parayı ödemeye vallahi yemin ederim. Bakayım dur, bozmuşlardır. Ya hay ben böyle yap. Çok sıkışık yaptım be arkadaşlar. Ne yapsak? Diğerini de arkadaşlar buraya alayım ya. Ne olacak? Kasayı cidden ben alayım. Buraya koyacağım arkadaşlar ya. Niye derseniz arkadaşlar. Çünkü o da cidden olmuyor ya. Ya küçük yerden geçiyor zaten. Şöyle arkadaşlar buraya koyayım bunu. Bunu da buraya. Bir saniye. Niye üzülüyorsun ablam ya? Makineye döverim, delirtmem beni. Geçen arkadaşlar albay geldi. Albay amca emekli. Aha bak bir daha geldi. Ee, bunu da koy böyle. Heh, güzel, çok güzel. Şimdi alalım. Şöyle. Ya benim anlamadım arkadaşlar. Bu oyunu yapmışsınız. Çok güzel grafik. Grafik güzel. Benim onda sorunum yok. Bug çok. Bug. Şu oyundaki bug var ya, başka hiçbir oyunda yoktur. Vallahi bak. Tamam bu. Oyna abim oyna. Oo. Ne oynuyorsun sen? Of amcaya bak sen ya. Eski P U B G'cilerden çıktı. Cinsel içerik bakanı, yemin ediyorum Allah'ıma çok kötü döverim. He. İyi ya, güzel oyna sen, oyna oyna. Ana polis de bu. Döveyim seni. He? Bitcoin miner'la mı yaptın? Bitcoin'lem gitti. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Gitti Bitcoin'lem. Neyse. Üzüleceğiz. Yapacak bir şey yok. Ben arkadaşlar dur oraya oyun makinesi alayım ki birkaç tane daha. Ya ya ben daha yeni oturuyorum. Bari oturmadan önce gidin. Vermeyin parayı abicim ya. Oy oy. Nerede lan döveceğim?
Gel lan bura. Allahu Ekber. Parayı verdim verdim. Amca sen vermediysen üzülürüm. Dur şöyle. Allah belanı versin. Merhaba polis amca. Dur düzeltiyorum. Al ilaç kardeşim. İlaç, ilaç isteyen bana gelebilir. Anında çözümümüz daima vardır arkadaşlar. Şuradan Zamazor'dan. Nerede o arkadaşlar? Ee, oyun makinesi, oyun makinesi, oyun makinesi, oyun makinesi. Parayı vermiyorsunuz. Sonra ben deliriyor oluyorum. Adamı sinir ediyorsunuz yemin ediyorum. Verdin değil mi? Hırsız çok ya. Hı. Şöyle bizim paramız iyi, iyiymiş para. İki tane şundan alalım ben. Bir tane bundan. İki tane bundan alacağım. Ya da dur. Arkadaşlar bir de ucuzlu Kong Kong var. Bundan da alalım. Skin açalım. Bak. İyi izle, iyi izle, iyi izle. Bak bak. Pro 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 pro. Bak o bu. Tamam. Şimdi arkadaşlar burluk işimiz kalmadı. Şimdi adam dövebilirim. Hırsız. Şöyle bir göreyim onu. Hall of Flame. Onu şuraya atacağım arkadaşlar. Böyle koydum. Hall of Flame de tamam. Oh güzel güzel. İnsan bol, insan bol. Allah be ya. Dur. Nerede arkadaşlar o beyzbol? Bir şey yok. Siz bir şey görmediniz abi. Hayır. Allah belanı versin. Bug'da kaldım. Allah belanı versin. Şaka yaptım arkadaşlar. Şaka şaka. Ya kardeşim ya. Ben bunlara ne kadar para veriyorum be. Acıyım bana da arkadaşlar ya. Ben bunları çalışmak için kaç bin lira ödüyoruz.
Üf ya. Üf. Of kanka tamam bu bilgisi. O abimiz sinirlendi. Aga nasıl bir oynuyor ya? P U B G mi oynuyor? Aa, Forza Horizon dört oynuyor. Bir saniye arkadaşlar. Ben bir oyun alacağım bayağı bir şöyle iyisinden güzelinden. Ee, My Store değil. Oyun oyun oyunlar. Heh. Bayağı bir oyun. Şöyle müşteri ark. Ya kardeşim. Delirtiyorsunuz yemin ediyorum ya. Ben sizle mi uğraşayım? Neyle uğraşayım diye anlamadım. Sen vurma, sen ödemedin. Şuradan birisi ödemedi. Ya Allah belanızı vermeyin ya. Gitti ya. Paralarım gitti. Aç kalsanız hiçbir şey olmuyor arkadaşlar şu oyunda, yemin ediyorum. Bir, bir saniye. Arkadaşlar yirmi abone şimdiki hedefimiz. Olursak yeni serimiz başlayacak. Seriyi de beğeneceğinize eminim. Bunun kadar. Neyse saat kaç? on altı ya, daha erken. Arkadaşlar şimdi bizim buradan oyun alalım. Bütün oyunu aldık mı ya? E tamam, oyunlar bitmiş. Neyse. Arkadaşlar bizim şey alalım değil mi ya? Dur. Skin açalım. Arkadaşlar ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Ne çıktı? Ne çıktı? Hadi. İşte bu be. Yine karlı çıktık. Arkadaşlar şimdi şuradan bunu alalım. Arkadaşlar ya ben ne yapsam? Ben de anlamadım ki ya. Gel abicim gel gel. Parayı ödemezsiniz ama dayağımı yersiniz. Neye bakıyorsun? Döveceğim sonra. Ya arkadaş siz nasıl bilgisayar kullanıyorsunuz? Of, of amcam be. Zombi oyunu oynuyor arkadaş. Oyna amca oyun. Monitör.
Hı? Tamam. Bugün ya Allah ya, öyle aminim ya. Senle mi uğraşacağım? Bir saniye arkadaşlar, ben şu korumaya bakacağım ya. Çok işimiz çok lazım oluyor. Nerede? İşçi koruma. Al. Ah, iyi güzel. Mesajlar. İçeri girmek isteyen sarhoş bir kişi korumamız tarafından durduruldu. Bodyguard tamam. Hey, bu mesajlar kola. Çikolata, çikolata, çiko, çikolata, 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 enerji içeceği, desktop. İsme bak ya. Ha, bende kripto para var mı? Ee, bakayım. Satalım. sıfır virgül sıfır kırk üç iki yüz altmış üç. Allah Allah. An Allah Allah. Neyse arkadaşlar, kaydımız daha devam ediyor da ben bunu niye satamadım? Neyse arkadaşlar, bir tane daha skin açalım. Koruma önemli arkadaşlar ya. Ya bu ne ya? Bir daha dört yüz ver aga. Hadi hadi, şu kırmızılardan değerli bir şey de çıkmıyor. O morlar çok değerli. Hadi Allah'ım. Hadi. Hayır ya. yirmi dolar zarar ediyorum. Hadi bakalım bak. Oo, hadi. Tuttur. Helal be. Tamam, zararımız çıktı. Bir tane daha. Üç kişi birden girdi be. Dört. Vay. Ya git kardeşim ya. Git git. Git vallahi aman diyeyim. Ya. <laughs> on dolar ne? Arkadaşlar hadi. Hack yedim. Neyse. Arkadaşlar şunu da alalım. Bakıyorum bakalım. Sen gel bakayım. Tamam, bodyguard. Adamımız. Eyvallah. Bakayım saat sekiz. Neyse arkadaşlar, benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Kapalı kardeşim, kapalı. Çıkın. Çık lütfen. Tamam. Ee, kapattım. Tamam. Sen de gidebilirsin evine. Bugünkü siftahımızı da yaptık. Arkadaşlar gidelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.